altı Şubat'ın Türkiye tarihindeki anlamı maalesef geçtiğimiz sene itibariyle bambaşka bir hal aldı. Binlerce insanı doğal afet dediğimiz ama maalesef bilime kulak vermediğimiz için doğal bir hal alan o büyük afette kaybettik. Bugün o afetin, o acı günün, tarihimizin belki de en acı günlerinden bir tanesinin yıl dönümü. Biz de bu afetin yıl dönümünü, bu afetin geleceğini aylar öncesinden duyuran, bağıra bağıra duyuran, kendisini paralarcasına duyuran bir bilim insanıyla konuşacağız. Kim o bilim insanı? Hepinizin çok iyi bildiği gibi ülkemizin en saygın, sadece ülkemizin değil uluslararası anlamda da kendi alanında en saygın bilim insanlarından bir tanesi Profesör Doktor Naci Görür'le. Hoş geldiniz diyeceğim ama pek tabii bu hoş gelinecek bir gece, hoş gelinecek bir akşam, bir gün değil. Siz bunun geleceğini, biz bunlara doğal afet diyoruz ama artık denmemeli bana sorarsanız. Bunun çünkü bir, bu bir afet ama bu doğal bir afet değil, bu beklenen bir afet. Biz bilime kulak vermediğimiz için, hazırlıksız olduğumuz için, vurdum duymaz olduğumuz için bu doğal, bu afet bize bu şekilde vurdu ve binlerce insanın hayatını aldı. Ben sizin ne hissettiğinizi çok merak ediyorum. Yıllarını bilime vermiş, ülkesi için hala bugün bile, şimdi bugün yerel seçim şeyinde, gündeminde bile siz kaç tane şehire, kaç belediye başkanına bu duyarlılığı verebilirim diye çırpınıyorsunuz. Ama şunu da bir yandan merak etmiyor değilim. Evinize gittiğinizde, kendinizle baş başa kaldığınızda, ya ben bunu aylar öncesinden söylemek istedim, bağırdım, çağırdım ama dinleyen olmadı ve sonunda on binlerce insan canını verdi binaların altında. Bunu hissettiğinizde nasıl bir duygu hocam? Nasıl bir çaresizlik?
Şimdi üzülüyorum. Ee, yani gerçekten üzülüyorum. Herkes gibi. Ee, ve böyle bazen kendi halkıma, o çok sevdiğim halkıma e, yani kızıyor muyum desem veya böyle içerliyor muyum desem, yani öyle bir haleti ruhiyenin içine giriyorum. Yani neden kendi canlarını, çoluk çocuğu, bizim insanımızı, yani kendi kendini korumuyor? Niye bu işleri ciddiye almıyor? Ee, neden böyleyiz? Niçin duyarlı değiliz? Yani bu önünde sonunda bir afet. Şimdi bir de dünyada örnekleri var. Yani öyle ülkeler var ki aynı boyutta afetlerde yıkılmıyorlar. Tesadüfen üç beş can kaybediliyor. Günlük yaşam bile değişmiyor. Bizde niye yani o kentler yok oluyor? Binlerce insanımız ölüyor. Çoluk çocuğumuz göçük altında kalıyor. Yani bizim insanımız da aileyi sever, insanı sever. Yani her şeyi yapar kendi canları için. Niye bu konuda bu kadar duyarsızız? Yani içerliyorum gerçekten. Yani öyle bir duygu var. Ben mesela en güzelini bunu Elazığ örneğiyle açıklayabilirim. Elazığ'a deprem geleceğini iki bin üç yılında Elazığ İnşaat Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası inin ve Elazığ'ın vakıflarının e, yani yardım etmesiyle Elazığ'da biz toplantılar düzenledik. Anlattık. Elazığ'a deprem gelecek diye yerini, verini hepsini söyledik. Büyüklüğünü söyledik. Yani ve e, bu Malatya'yı da etkileyecek dedik. Elazığ'a gittik, Malatya'ya gittik, Bingöl'e gittik, Maraş'a gittik. Bütün bunları anlattık. Yani daha o zaman iki binin başları bak. Yani Maraş Maraş yok. Buraya geliyor, deprem geliyor diye anlattık. Valilere gittik, kaymakamlara gittik. Yani Bingöl'den Maraş valiliğine ve belediye başkanına bakarsan herkesi gördük. Her yerde de toplantılar yaptım, anlattım, anlattım, anlattım. Yani alkışladılar, ettiler ama yani bir sosyal bir olay gibi algılıyorlar. Yani Naci Görür diye hoca geldi, bir şeyler anlattı, gitti. Yani şak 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 alkışlar çalınıyor, bitiyor o kadar. Ya işi ciddiye alınmıyor. Ondan sonra bu yetmiyor diye bakın, ilk kez bunu Teknik Üniversitedeki benim ekibim bilir. iki bin on veya on bir senesinde biz bir şey hazırladık, proje. O projede aynen şuydu: Doğu Anadolu fayını inceleyelim. Doğu Anadolu fayı uyanmak üzere, uyanmak. Bu tabiri de ben bir televizyon programında açıkladım. Dedim ki Kuzey Anadolu fayı bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz doksan dokuza kadar yedinin üzerinde deprem üreterek altı yedi depremle boydan boya kırıldı. İstanbul'un kapılarına dayandı. Şimdi İstanbul'da deprem bekliyoruz. Kuzey Anadolu fayı böyle çalışırken harıl harıl Doğu Anadolu fayı uyuyor. Ben bundan kuşkulanıyorum. Bu fay uyanırsa aynen Kuzey Anadolu fayı gibi davranıp kuzeyden güneye kırarsa bizi helak eder. Hallaç pamuğu gibi atar diye televizyonda söyledim ya, onu bulursunuz sizler medya ile ilgilenen insanlarsınız. Aynı bu cümle. Doğu Anadolu fayı uyanabilir, uyanmasından korkuyorum. Ve Elazığ depreminde o dediğimizde bir proje hazırladık. Bunu TÜBİTAK'a verdim. Reddedildi. Yani usule uygun değil falan denildi.
Neydi o çalışma?
Doğu Anadolu fayında biz havadan, yerden çalışmalar yapacağız.
Yerel yönetimleri uyaracağız. Deprem geliyor, hazır olun. Nasıl hazır olacaklarını da anlatıp söyleyeceğiz. Hem halka hem yerel yönetime.
TÜBİTAK bunu red mi etti?
TÜBİTAK da reddetti, D P T de reddetti. Devlet Planlama Teşkilatı da.
Planlama Teşkilatı.
Ya ne yapabiliriz ki? Hadi reddedildik, yine küsmedik, umursamadık. Çalışmalara devam, devam, anlat. E şimdi ondan sonra Elazığ depremi oldu. Elazığlılar o zaman anladılar. Hoca bize söyledi yıllarca. Elazığ depremi olduğu zaman Elazığ'da tamam olan oldu. Şimdi Maraş'a bakın diye yırtınmaya başladık. Söyledik Maraş, şimdi en büyük tehlike Maraş'ın üzerine yıkıldı dedik. Çünkü stres transferi var, etkileşim diye bir şey var. Yani bir yerde büyük bir deprem üretirsen o depremin açığa çıkarttığı enerjinin yüzde yirmisi kırılmamış yerlere transfer edilir. Dedim ki yani Elazığ depremi oldu, Maraş'a dikkat edelim. Maraş'a yazdık. Her yere yazdık, halka yazdık. Twitter'dan ya beni takip eden insanların hepsi biliyor ya, herkes de duydu. Yani şunu söylüyorum ben. Bugün bak Adıyaman'dan e, Hatay'a kadar hiç kimse biz bu depremi duymadık diyemez. Halk, halkın kendisi deprem geliyor diye muhakkak duydu. Her zaman söyledik, yazdık, çizdik, televizyonda söyledik, orada söyledik. Ne halk umursadı, ne yönetimler umursadı.
Halk umursamadı da hocam burada biraz daha sorumluluk e, yönetimlerde değil mi? Ülkeyi yönetenlerde değil mi? Yerel yöneticilerde değil mi?
Yani bence, bence bakın bu toplum hayatında üç tane oyuncu var. Üç tane. Birincisi diyelim ki iktidar. İkincisi muhalefet. Basitleştiriyorum. Üçüncüsü halk. Bu oyun bu üç oyuncuyla oynanıyor. Demokrasi, ülke, millet. Yani millet, halk var, millet var. Siyasi partiler var. Onlar muhalefet ve iktidar. Şimdi iktidar kendi görevini diyelim belli ölçüde düşündüğüne göre, politikasına göre yapıyor. E muhalefet de yapıyor. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, kavga ediyorlar, gürültü ediyorlar. Millet nerede abi ya? Millet nerede, nerede? Ne yapıyor millet? Ne yapıyor? Yani bak ben o, o beni çok üzüyor. Millet mülkün sahibi, mülkün sahibi. Devletin de sahibi, hükümetin de sahibi, yöne, şeylerin de, partilerin de sahibi, muhalefetin de sahibi. Mal sahibi ya, mal sahibi. Benim evimde bir takım şeyler oluyorsa ilk başta müdahale edecek olan benim. Halkın müdahalesi nasıl olur? Kendini yönetecek insanlara talepte bulunur. Şunu şunu istiyorum. Bunu yaptın, bunu yapmadın.
Hani siyasiler sık sık diyor ya, aziz milletim ne yapacağını bilir. E, o zaman aziz millet biliyorsa niye bizi doğruya yönlendirmiyor? Niye talep etmiyor? Niye istemiyor? Yani biz deprem gelmeden önce o kadar bağırtımız, çağırtımızda, o kadar yazıp çizmemizde aziz milletimiz neden o bölgede sesini çıkartıp da valisine, belediye başkanına, hükümetine, ona buna ya bakın bilim adamları bağırıyor, deprem geliyor. Siz ne yapıyorsunuz diye niye hiçbir şey söylemiyor, talep etmiyor? Halk devreye girmediği sürece siyaset yapmaz. Siyasetin bir kafasında bir düşünce var. Beş sene sonra iktidara geleceğim. Ne kadar göstermelik, görünür, renkli, boyalı, badanalı, vitrine oynanan işler varsa onları halka sunar, bir daha oy alsın diye. Muhalefet de onu bir başka türlü onu en şey yapar. Ama halk diyemez mi benim can güvenliğimi sağlamak durumundasın? Yani kendi bulunduğum kenti deprem dirençli yapacaksın diye talep edemez mi ya? Ya bu kadar siyasi partiler yazıp çiziyorlar, anket yaptırıyorlar. O ankete göre o söyledi de bu ankete göre bu söyledi. Ya bu ankette hiç can güvenliğimizi sağlayın diye bir şey çıkmıyor ya. Çıkmıyor, çıkmıyor. Halkın kendisi talep etmiyor. Çoluk çocuğunun güvenliğini. elli altmış bine yakın insanımızı bir gecede gömersek bu nasıl olur ya? Yakışmıyor da bize. Yani hani haleti duyguların ne deyince ben böyle düşünüyorum yani.